Bir yolculuğa hazır mısınız? Ömer Zen'in divanının derinliklerine dalıyoruz. Edebiyat dünyasını sarsan bir şiir koleksiyonu.
Türkiye ve halkı. Tarihi ve bugünü hakkında bir duygu kasırgası.
Evet, Ömer'in her konuda söyleyecek bir şeyi var. Ve onu neyin harekete geçirdiğini bulmaya çalışıyoruz. Bilirsiniz onu neyin ateşlediğini, geceleri neyin uyutmadığını.
Her şey bu sayfalarda açığa çıkıyor, değil mi?
Hem de filtresiz. Bu yüzden bariz olanla başlayalım. Adam baştan aşağı bir vatansever. İlk birkaç şiir sizi adrenalin gibi çarpıyor. Yeni Milli Marş, 100. Yıl Marşı. Yine vatan, yine vatan. Yeni Türkiye'nin gençlerine sesleniyor. Yoğun ve zamanlamayı görmezden gelemiyorsunuz. Bu yıl Türkiye'nin kuruluşunun 100. yılı. Bu büyük bir olay ve kesinlikle Ömer'in ateşini körüklüyor. Bir yüzyıl. Sanki geleceğe adım atan koca bir ulusun enerjisini yakalıyor. Ama aynı zamanda geçmişe de bakıyor. Doğru. Türkiye'yi bu noktaya getiren tarihi araştırıyor.
Aynen öyle. Osmanlı dönemi, 15 Temmuz destanı, hatta bunu hem modern hem de Osmanlı Türkçesiyle yazmış ki bu oldukça etkileyici. 171 Malazgirt Zaferi, Lozan Yürüyüşü. Hepsi tarihle iç içe, gerçek.
Geçmiş ve bugünün karışımı. Biraz da şu Malazgirt Zaferi'nden bahsedelim. Türk tarihin biraz paslanmış. Bu neden bu kadar önemli?
Tarihin akışını değiştirecek kadar belirleyici bir savaş düşünün. Bu Malazgirt, 1071 yılında. Selçuklu Türklerinin Anadolu'ya yerleşmesinin kapısını açtı. Bu sadece toprakla ilgili değildi, sembolikti. Sonunda modern Türkiye'ye yol açacak bir kimliğin doğuşuydu.
Vay canına. Yani o zaferin yankıları bugün hala hissediliyor gibi. Tamam. Burada bir üslup görüyorum. Ömer ulusunun hikayesindeki bu belirleyici anların büyüsüne kapılmış. Şimdi Osmanlı destanı oldukça açıklayıcı görünüyor. Ama tahminimce göründüğünden daha fazlası var.
Haklısınız. Bu sadece imparatorluğun ihtişamını kutlamakla ilgili değil. Burada bir nostalji katmanı, hatta belki de kayıp bir dönem için biraz hüzün var. Osmanlı İmparatorluğu'nun çöküşü Türkiye için çarpıcı bir olaydı.
Yani bu kayıp duygusunu araştırıyor. İmparatorlukların bile yükseldiği ve çöktüğü fikri. Vatanseverliğine bambaşka bir katman ekliyor.
Aynen öyle. Sadece bayrak sallamaktan daha karmaşık. Şimdi 15 Temmuz destanı bu çok daha ham, daha acil hissettiriyor. Ve bunun iyi bir sebebi var. 2016'daki darbe girişimini hatırlıyor musun? Ben burada bahsettiği şey bu. Demokrasinin kırılganlığı. Şiddet ve korku karşısında bile onun için mücadele etme ihtiyacı.
Ve bunu hem modern hem de Osmanlı Türkçesiyle yazmak onu daha da güçlü kılıyor. Dediği gibi bu bizim ortak tarihimiz ve bundan ders çıkarmamız gerekiyor. Tamam, tarih trenindeki son Lozan Marşı. Bana söylesene önemi nedir?
Bak, 1923, Birinci Dünya Savaşı yeni bitmiş ve bu yepyeni Cumhuriyet dünyadaki yeri için savaşıyor. İşte Lozan Antlaşması ya da Muahedesi burada devreye giriyor. Türkiye kuma bir çizgi çekiyor, tanınma talep ediyor, sınırlarını güvence altına alıyor, egemen bir ulus oluyordu.
Ve Ömer bunu bir marşla anıyor. Orada gerçek bir meydan okuma duygusu var. Sanki diyor ki, yerimizi hak ettik ve geri adım atmayacağız.
Aynen öyle. Türkiye'nin potansiyeline olan sarsılmaz inanç. Bu onun çalışmalarının çoğunda işleyen bir konu. Ama o sadece bir tarihçi ya da beş parasız bir vatansever değil. Bu adam bir hikaye anlatıcısı, hem de çok iyi bir hikaye anlatıcısı. So,
Ve işte burada işler daha da ilginçleşiyor. Ömer'in Rüyası, eski Türkçe yazılmış olan ve İngilizce yazılmış olan İlahi Çağrı gibi şiirlerde Ömer'in farklı bir yönünü görüyoruz. Bu daha kişisel, daha felsefi bir şeye doğru bir kayma gibi hissettiriyor.
Sanki dünyasını biraz açıyor. Eski Türkçe kullanmak onu bu zengin edebi geleneğe bağlıyor. Köklerine derin bir saygı gösteriyor. Ve sonra dönüp ilahi çağrıyı İngilizce yazıyor. Bu cesur bir hareket.
Sanki küresel bir izleyici kitlesini fikirleriyle etkileşime geçmeye davet ediyor. Beni şaşırtan şey, bu şiirlerin onun daha açık, vatansever çalışmalarından ne kadar farklı hissettirdiği.
Bu farklı türde bir savunmasızlık. Bizi içeri alıyor, hayallerini, şüphelerini ve ruhani düşüncelerini paylaşıyor. Bu inanç ve kişisel felsefe araştırmasına neyin yol açtığını merak ediyorsunuz.
Sanki şiirinin ardındaki adamı katman katman tanıyormuşsunuz gibi. O sadece bir vatansever ya da tarihçi değil, büyük sorularla boğuşan, çoğu zaman kaotik gelen bir dünyada anlam arayışında olan karmaşık bir birey.
Ve tam onu çözdüğünüzü düşündüğünüzde bir falsolu top fırlatıyor.
Değil mi? Sıradaki şiir grubu farklı. Sosyal konulara duyarlı Ömer. Saldırı kadar keskin ve ortalığı karıştırmaktan korkmuyor.
Bize bir ayna tutuyor, kendimiz ve yarattığımız dünya hakkında bazı rahatsız edici gerçeklerle yüzleşmemizi sağlıyor.
Evet, burada gerçek bir aciliyet hissi var. Sanki alarm çalıyor. Yüzeysel değerler gibi başlıkları olan şiirler. Aldatan, Cuma Vaazı. Ne oldu Paşinyan? Ki, vay canına. Bunu Azerice yazmış. Ve bir de, ölür bu çocuklar. Sadece bu başlıklar bile tüylerinizi diken diken etmeye yetiyor.
Dikkatinizi çekeceği kesin ve dili kullanma biçimi ustaca. Yüzeysel değerleri de ele alıyor. Öylece ortaya çıkıp materyalizm kötüdür demiyor. Boşluğun canlı bir resmini yaratıyor. Hayatların. Maddiyata o kadar odaklanmışlar ki gerçekten önemli olan şeyleri gözden kaçırmışlar.
Ve her şeye sahip olma ama yine de içinde boşluk hissetme duygusu. Sahteliğe takıntılı bir dünyada gerçek bir şey arayışı.
Aynen öyle. Ve bir de sahtekar var. Buradaki hiciv çok zekice. Bu karakteri yaratıyor. Boş vaatlerle dolu kurnaz bir politikacı. Gücün ikiyüzlülüğünü ortaya çıkarmak için.
Yetkili kişilerin bir şey söyleyip başka bir şey yapması, yalan söylenmiş, ihanete uğramış hissi. Bu hepimizin bir şekilde hissettiği bir şey.
Nokta zaman kadar eski bir hikaye. Ve Ömer bu hayal kırıklığını mükemmel bir şekilde yakalıyor. Şimdi, Cuma Vaazı bu başlık kesinlikle durup düşünmenizi sağlıyor.
Elbet, dinin kendisini mi, dini kurumları mı, yoksa tamamen başka bir şeyi mi eleştiriyor?
Bence bu inanca saldırmaktan ziyade dini değerlerle insanların gerçekte nasıl yaşadıkları arasındaki uçurumu sorgulamakla ilgili. Dogmanın muhalefeti susturmak veya adaletsizliği meşrulaştırmak için nasıl kullanılabileceğini araştırmak için bir cuma hutbesi ortamını kullanıyor.
İnancın nasıl? Hem bir rahatlık kaynağı hem de bir kontrol aracı olabileceği konusunda bizi düşünmeye zorluyor. Bu yapmamız gereken bir konuşma.
Kesinlikle öyle. Bir de Paşinyan'a olanlar var, Ermenistan Başbakanı doğrudan hitap eden. Azerice yazılmış bir mektup. Burada da eleştirmekten kaçınmıyor.
Bu seferki farklı, ham, duygusal, inanılmaz derecede kişisel. Gerçekten karmaşık jeopolitik konulara giriyor ve platformunu belirli bir bakış açısını güçlendirmek için kullanıyor.
Doğru. Unutmayın, bu çatışmanın derin kökleri var. Nesiller boyu süren acılar ve yerinden edilmeler. Bu sadece siyasetin manşetleri değil, insanların hayatları söz konusu. Ve bir de ölür bu çocuklar.
Bu başlık sizi tam kalbinizden vuruyor. Masumiyetin kaybı, savaş karşısında çaresizlik hissi, yoksulluk, adaletsizlik, yürek parçalayıcı.
Sanki bizi sarsarak uyandırıyor ve diyor ki bunlar oluyor, bu konuda ne yapacaksınız?
Bu bir ağıt ama aynı zamanda bir eylem çağrısı. Ama Ömer sadece toplumun bütününe odaklanmıyor. Dikkatini siyaset dünyasına da çeviriyor. Ve konu Türkiye'deki siyasi sahneye geldiğinde gerçekten de derinlere iniyor, değil mi?
Sanki şiiriyle güç odaklarına meydan okuyarak ateşi daha da yükseltiyor.
Şaka yapmıyorum. Büyük oyuncuları ele alıyor. AK Parti'nin 23. yılı. CHP'nin 101. yılı.
Ve bu koleksiyonu bu kadar büyüleyici yapan da bu, bilirsiniz. Tarih ve siyaset hakkındaki bu büyük fikirleri Türkiye'deki gündelik gerçekliğe bağlıyor.
Evet, sanki diyor ki, bakın bu şeyler önemli. Hepimizi etkiliyor.
Aynen öyle. <laughs> Bu sadece teori değil, gerçek hayat. AK Parti var, 20 yılı aşkın süredir iktidarda, büyük bir güç. Bir de CHP var, Türkiye'nin en eski partisi. Köklü bir geleneğe sahip. Ömer ikisinin de peşinde.
Favorilere oynamıyor, değil mi? Ama bu sadece farklı siyasi görüşleri eleştirmekten daha fazlası, değil mi orada bir hayal kırıklığı katmanı var. Belki de.
Kesinlikle. AK Parti'nin 23. yılını ele alalım. Bir hüsran duygusu var. Sanki diyor ki şansınız vardı, gücünüz vardı. Gerçekten ne başardınız?
Halk için ayaklarını ateşe tutmak ve ardından CHP'nin 101. yılı ile birlikte farklı hissettiriyor. Daha çok bir ağıt gibi. Sanki bir zamanlar olan bir şeyin güncel kalmak için verdiği büyük mücadeleyi izliyormuş gibi.
Sanki onlara uyum sağlamaları. Çok hızlı değişen bir dünyada yerlerini bulmaları, ancak temel değerlerini gözden kaçırmamaları için meydan okuyor. Bu herhangi bir kurum için zor bir dengeleme hareketi. Özellikle de bu kadar uzun bir geçmişi olan bir kurum için.
Yani ille de bir tarafın haklı, diğerinin haksız olduğunu söylemiyor. Bundan daha derin. İyi, tüm sistemi sorguluyor ve bize şunu sorduruyor. Bu gerçekten en iyi yol mu? Neyin değişmesi gerekiyor?
Aynen öyle. Ve sonra simidin 15 lira olması, sokak yemeklerinin fiyatıyla ilgili bir şiire ekliyor. Muhteşem.
Biliyorum, değil mi? Ama bir düşünün. Sevdiğiniz bir şey. Eskiden uygun fiyatlı olan bir şey. Aniden lüks haline geldiğinde hissettiğiniz o duygu. Bu küçük şey gibi.
Ekmeğin fiyatı. Bu çok daha büyük sorunu temsil ediyor.
Bu politik savaşlar, tüm konuşmalar ve tartışmalar, her şey insanların gerçekte hayatlarını nasıl yaşadıklarına bağlı. Temel ihtiyaçları karşılayabiliyorlar. Sen en zor olan da bu.
Bu güçlü bir şey. Ve sonra şöyle bitiriyoruz. Bu ülke daha iyiye gitmeyecek. Moral bozucu bir şey. Çok ağır. Sanki pes etmiş gibi.
Kasvetli olduğu kesin. Ama o karanlığın içinde bile bir umut ışığı var. Bunu yazmış olması, bu kelimeleri kağıda dökmüş olması bir meydan okuma eylemi. Diyor ki, sorunları görüyorum, onlara karşı kör değilim ama sessiz kalmayı reddediyorum.
Alt kılına bürünmüş bir eylem çağrısı. Doğru. Peki bu bizi nereye götürüyor? Ömer Zen'in dünyasını keşfettik. Tutkusu, zekası, kelimelerin gücüne olan inancı.
Onu tarihle, sosyal meselelerle, siyasetle boğuşurken gördük. Bize kolay cevaplar vermiyor ama sizi düşündüren sorular soruyor. Okumayı bitirdikten uzun süre sonra bile aklınızda kalan sorular.
Sizde sohbete katılma, bu sorularla kendiniz boğuşma isteği uyandırıyor. Ve bu gerçekten büyük sanatın işareti değil midir? Sizinle kalır, size meydan okur. Dünyayı nasıl gördüğünüzü değiştirir.
Kesinlikle. Ve son bir not: Ömer Zen'in divanını kendiniz okumanızı öneririz. Onun gücünü, karmaşıklığını ve güzelliğini deneyimleyin. Ömer'in eşsiz sesini keşfedin.
Herkese iyi okumalar ve doğruyu söyleme cesareti gösteren bir şairin kalbine ve zihnine yapılan bu inanılmaz yolculukta bize katıldığınız için teşekkürler.